Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve eğer yeniyseniz abone olarak ailemize katılmayı unutmayın lütfen, seviliyorsunuz morfolarım. Kardeşini sakinleştirmek için şarkı söyleyen abi gibi hissettirdi nedense, çok samimi bir ortam.
울면 안 돼, 울면 안 돼. 산타 할아버지는 우는 아이에게 선물을 안 주신대요. 빵빵.
Tam kalbimden vurdun bak şimdi sen beni. Bu tatlılıktan her mutfakta lazım.
다 했으면 저 주세요.
Kedicim sen şansının farkında mısın? Ah Mochi ah, haylaz çocuk gibisin. Jin'in aldığı yaşlar nereye gidiyor anlamış değilim, adam hala bebek.
마지막으로 이거.
Videonun sonuna geldik, hoşçakalın minnoşlarım, kendinize iyi bakın.